Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Riyazu Salihinden ibadet için gayret göstermeyi, titizlik göstermeyi ve işi ciddiye almayı anlatan hadisi şeriflerden okuyorduk. Şimdi yüz yedinci hadisi şerife geldik. Bu hadisi şerif Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından ve aynı zamanda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özel hizmetlerini görmekle görevlendirmiş bulunan Ebu Firas radıyallahu anh'a ait bir hatıra. Hem sahabinin hatırasını dinleyeceğiz, hem de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden çalışıp gayret etmenin önemine ait bir e, bilgi edinmiş olacağız inşallah. Riyazu Salihinden yüz yedinci hadis-i şerifin tercümesini dinliyoruz. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetkarı ve ehli suffeden olan Ebu Firas Rebi'a İbni Ka'b el-Eslemi radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte gecelerdim. Abdest suyunu ve öteki ihtiyaçlarını ona getirirdim. Buna karşılık bir keresinde bana, dile benden ne dilersen buyurdu. Ben, cennette seninle beraber olmayı isterim dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, başka bir şey istemez misin buyurdu. Ben, benim dileğim bundan ibarettir dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, öyleyse çok namaz kılıp secde ederek kendin için bana yardımcı ol buyurdu. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Müslim'in sahihinde, Ebu Davud'da ve Nesai'de rivayet edilen bir hadisi şerif dinlemiş olduk. Şimdi burada meseleyi tekrar anlamaya çalışalım. Ebu Firas radıyallahu anh Efendimizin hizmetinde bulunuyor. Gece onun yanında kalıyor. Abdest suyunu getiriyor. Diğer özel hizmetlerini görüyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de hoşuna gidiyor bu. Bir gün Ebu Firas'a radıyallahu anh bu memnuniyetini ifade etmek için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iste bakalım benden ne istersin diyor.
Ee, hani memnun olan birisi e, işte iste benden diye e, böyle bir istekte bulunur. Onun gibi bir istekte bulunmasını istiyor. Ebu Firas radıyallahu anh çok hoş ve her Müslüman için istenecek şeyi istiyor. Cennette seninle beraber olmak isterim ya Resulallah diyor. Bunun yani biz şu şekilde anlayabiliriz. Yani bana şefaat sözü ver, bana dua edeceğine dair söz ver, ben başka bir şey istemem demek diye de düşünebiliriz bunun için. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem seninle cennette beraber bulunmak istiyorum diyen sahabiye şu cevabı veriyor. Başka bir şey yok mu? Demek ki bu biraz ağır bir istek. Yani senelerce Peygamber aleyhisselam Efendimizin abdest suyunu taşımak, onun diğer ihtiyaçlarını görmek, hizmetinde bulunmak bir şeref. Ama cennet garantisi için biraz ağır bir istek. Bunun üzerine diretiyor. Ben böyle isterim ya Resulallah. Yani derdi dünyadayken cennet garantisi almak. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani bakıyor ki Ebu Firas illa e, cennette seninle olacağım ya Resulallah diye diretiyor. Buyuruyor ki o zaman çok namaz ve çok secde ile bana yardım et diyor. Yani ne demek yardım et? Ben sana cennette benimle beraber olman için yani ne gerekiyorsa yapacağım. Dua edeceğim, şefaat edeceğim ama sen de çok namaz kılarak ve çok secde ederek bu işi kolaylaştır. Bu hadisi şerif sahih hadisi şerif. Bunun gibi başka hadis-i şerifler de var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beytine, yani bana güvenmeyin, e, ibadetinizi, kulluğunuzu yapın tarzında böyle anlaşılabilecek uyarıları var. Buradaki sahabiye de açık bir şekilde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o zaman sen de çok secdeyle, çok namazla kendi hakkında bana yardımcı ol. Yani ben böyle yaparken sen çok namaz kılmış olursan, çok secde yapmış olursan benim sana dua etmiş olmam, benim sana şefaat etmiş olmam seni kurtarabilir. Cennette benimle beraber olabilirsin. Demek ki burada Peygamber aleyhisselam Efendimizin ibriğini taşımak, onun evinin kapısında bekçi olmak, sabaha kadar o kapıda nöbetçi olarak beklemek ve sonra da memnuniyetini dile getirmiş Peygamber aleyhisselam Efendimizin sevgisine nail olmak bile cennette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanında bulunmak için yeterli değil.
Ne gerekiyormuş? Gayret gerekiyormuş. Bu gayreti neyle sembolize ediyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Çok secdeyle, çok namazla. Öyle adam ölmüş. Çok az veya namazla ilgisi yok. Ondan sonra çağır birilerini, Havz-ı Kevser'den eksik etme, şu cennete koy. Böyle dualarla olacak olsaydı, efendim en büyük dua makamından istedi bunu. Ve hak ederek istedi. İste, yerine getireyim dendi kendisine. E beni cennette yanına al ya Resulallah, seninle beraber olayım deyince başka bir şey yok mu? Başka bir şey yok mu oldu? Yani Ebu Firas radıyallahu anh o mübarek hizmeti yapmış olmakla Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanında olmayı kıyamet günü hak edemediyse, garanti değilse bu, öyle öldükten sonra kiralık ağızlara bunu Havz-ı Kevser'e koy ya Rabbi, oradan içsin, Firdevs'e gitsin, Adn cennetinde dolaşsın, taşıma suyla değirmen mi döner? Evet, mümin öldükten sonra arkasından hayır dua edilmesi, diğer müminlerin onu hayırla anması, bunlar çok önemli şeyler. Yani faydası olan şeyler. İş garantiye döküldü mü, kendi secden, kendi namazın, özel gayretlerin, mücaheden şart. Çalışacaksın, yorulacaksın. Allah seni ciddi görecek. E, bakacak ki bu kul büyük şeyler düşünüyor. Eksiğine rağmen, yanlışına rağmen Erhamur Rahimin olduğu için Allahu Teala o zaman lütfedecek, cennetine girecek o kul. Ama bir gayret, bir yoğunluk muhakkak olacak. Ebu Firas radıyallahu anh'ın bu hatırası bu açıdan bizim için çok önemli. Ben hafızamıza kaydolsun diye hadis-i şerifi tekrar e, tercümesinden okuyorum. E, Ebu Firas Efendimizin hizmetkarı Ebu Firas radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte gecelerdim. Abdest suyunu ve öteki ihtiyaçlarını ona getirirdim. Buna karşılık bir keresinde bana, dile benden ne dilersen buyurdu. Ben cennette seninle beraber olmayı isterim dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başka bir şey istemez misin buyurdu. Ben benim dileğim bundan ibarettir dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyleyse çok namaz kılıp secde ederek kendin için bana yardımcı ol buyurdu. Peygamber bile senin duanı yapacaksa sallallahu aleyhi ve sellem, sen namazla, secde ile o duanın altyapısını, zeminini oluşturman gerekiyor. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin uyarılarından bu anlaşılıyor. Benzer manayı yüz sekizinci hadisi şerifte de görüyoruz. Bu hadis-i şerifi de E, Sevban radıyallahu anh'tan dinleyelim. Buyur.
Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Abdullah veya Ebu Abdurrahman Sevban radıyallahu anh'ten, ki kendisi Resulullah'ın azatlı kölesidir, rivayet edildiğine göre o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim demiştir. Çok secde etmeye bak. Zira senin Allah için yaptığın her secde karşılığında Allah seni bir derece yükseltir ve bir hatanı siler. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve
Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yine sahih bir hadis-i şerif dinlemiş olduk. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesi secde etmek. Çünkü secdenin iki kazancı var. Secde etmenin. Bir, sevap kazandırıyor. İki, günah sildiriyor. Her secdeye sadece sevap kazandırmakla bırakmıyor. Aynı zamanda eski günahlardan, yani o secdeden önceki günahlardan birisini de sildiriyor. Secde kelimesi hadis-i şeriflerde ve Kur'an-ı Kerim'de geçtiğinde şüphesiz aklımıza gelen namazdır. Çünkü namazın bir ibadet olarak en zirvesi secde halidir. Kulun Allah'a en yakın olduğu nokta secde halidir. Bu yüzden secde kelimesi namazı yansıtıyor. Secde yapılan yer anlamında da camiye mescit deniyor. Mescit secde yapılan yer demek. Bu yüzden secde namazı yansıtıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifinden de secde et uyarısından da çok secde etmekten, secdeye yakın olmaktan, secde halini övmekten söz eden hadis-i şeriflerinden de namazı biz zihnimizde çağrıştırıyor olmamız lazım. Çünkü Allah'a en yakın olunan nokta secde noktasıdır. Namaz da dolayısıyla secdenin e, namaz namazla birleşme anında biz, yani secdeden söz edildiğinde namazı hatırlıyoruz. Namazın zirvesi arandığında secdeden söz ediyoruz. Çünkü secde en büyük ibadet olan namazın en önemli noktası. Bu yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi azatlı kölesi olan, yanında kalan sahabeye özellikle çok secde etmesini tavsiye buyurmuştur sallallahu aleyhi ve sellem. Biz bu hadisi şeriflerden şunu çıkarıyoruz. Allah'a yaklaşmak isteyen ibadet yapacak, kulluk yapacak. Bu ibadet, kulluk namazdan ibaret değil. İnfak var, Hasenat var, güzel söz var, Kur'an okumak var, cihad etmek var. Bunların hepsi ibadet olan şeylerden. Mümin ibadet edecek. Bu ibadette muhakkak şeytan engeliyle karşılaşacaktır. Veya şeytanlaşmış engellerle karşılaşacaktır. Buna hazır olmalıdır mümin. Engelsiz, dümdüz bir yolda ibadet etmeye karar verdikten sonra her şey onun önünde ibadet olarak akacak gidecek. O da bir o ibadetten yapacak, bir bu ibadetten yapacak, sevap olacak defterleri. Böyle değil. Mümin iman ettikten sonra ibadet hayatına geçmesi veya geçmemesi şeytanı çok ilgilendiriyor. Muhakkak şeytan engeller çıkaracak, uykuyu engelletecek, mal sevgisini engel olarak çıkaracak, çoluk çocuğunu engel olarak çıkaracak, çevresini engel olarak çıkaracak, siyasi engeller çıkaracak. Çok engeller bulunacak. Bu engellere karşı müminin azmi, direnci ve gayreti Allah'ın izniyle onun kazanç noktası olacak biiznillahü teala. Demek ki mümin mücahede edecek, gayret edecek. O gayreti sayesinde de Allah'ın rızasını kazanacak. Allah'ın rızasını kazanmak kolay değil elbette ama imkansız da değil. Allah bizi kaldıramayacağımız ağır yüklerle sınamıyor. Bize emrettiği, bizden istediği her şey insan olarak kaldırabileceğimiz şeylerdir. Kur'an-ı Kerim bunu bize özellikle tembihliyor. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabı, Allah'ın bize kadar şöhretlere ulaşmış diğer veli kulları, dost kulları bu işi becerdiler. Demek ki bu yapılabiliyor. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.